Selamun Aleyküm. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak inşallah şu Mekke'nin hürmetine hakiki bayramları da bize nasip etsin. Cenab-ı Hak inşallah imanın doğduğu şehir olan bu Mekke'nin hürmetine bizim memlekette de şeriat-ı Muhammediye'yi tatbik ve halife-i İslam'ı nasip etsin inşallah. Rabbim inşallah nurun hakiki bayramında hepimizi ihlas ve istikamet üzere istihdam etsin, vesile etsin. Cenab-ı Hak bu iman ve Kur'an hizmetinde her daim inşallah layık kulakları sevk etsin. İnsanların kalplerini İnşallah Risale-i Nur'a teveccüh ettirsin. Risale-i Nur'a kalplerini bağlasın. Amellerini de inşallah takva dairesi içerisinde, Risale-i Nur kisvesi içerisinde inşallah nasib-u müyesser eylesin. Hakikaten bizim için büyük bir saadet. Şu anda Bevvabe Mina, yani Mina Kapısı otelindeyim. Allah nasip ederse inşallah yirmi üç Haziran'da da Ankara'ya dönmüş olacağız. Böyle Mekke'nin inşallah güzel bir videosunu cemaatle paylaşmak istedim. Rabbim gelmek isteyenlere gelmeyi nasip etsin. Gelenlere hakiki manada kıymetini takdir etmeyi nasip etsin. Buradan gittikten sonra da inşallah tekrar ve tekrar buraya gelmeyi nasip-i müyesser kılsın. Elhamdülillahi ala kulli hal. Esselamu aleyküm. Mekke'den selamlar.